Merhabalar, bana verilmiş tatilin sonuna geldik. Artık birlikte bir şeyler yapma vakti. Ve yapılsa yapılsa en iyi ne yapılır? Organik kimya yapılır. Neden? Çünkü organik kimya bu sene güme gitti. Dershaneye gidenler, yani açığa geçip dershaneye gitmiş olanlar hiç görmedi. Bazılarının pandemi dönemine denk geldi. Onun mezuniyeti kaldı şu an. Orada görülmedi. Yani organik kimya şu ara iki bin yirmi iki bin yirmi üç eğitim dönemlerinde hep bir böyle arada farazi sallanıp gidip gelen, sadece ilk kısmı öğrenilip kalan kısmı hiçbir, e, yeterliliğe sahip olmadan ilerleyen bir dal haline geldi. Ama böyle olmaması lazım. Neden? Çünkü organik kimya cidden çok uzun bir başlık. Yaklaşık bir dönemin, bir dönemin dörtte üçünü kaplayan bir, e, kapsam. Bunu da şimdi birlikte göreceğiz. E, Milli Eğitim'in yayınladığı öğretim programında bunu inceleyeceğiz. Nasıl ayarlanmış, ne söylenmiş, kaç saatte işlenecek ve biz bunun üzerinde ne yapacağız? Yanılmıyorsam üst kısımda var mıydı? Yoktu galiba ama birazcık a-, alta ya da üste indiğimde ulaşabileceğimizi düşünüyorum ben. Şimdi bu Milli Eğitim'in en son olarak yayınladığı öğretim programı. Bakın buradan hepsini inceleyebilirsiniz. Şöyle ben yavaştan kayayım, siz durdurup in-, inceleyin. Bunların hepsini birlikte çalışacağız zaten yeri geldiğinde. Fakat bizim için önemli olan şu an organik kimya ve organik kimyayı tamamlayabilmek. Çünkü kimyayı bu sene zorladılar. Büyük ihtimal seneye de zorlanacak kimya ve zorlanabileceği kısım neresi var? bir. Elektrokimya, iki. Denge, üç. Organik kimya. Ha, organik kimyayı biliyorsan yaparsın ama bilmiyorsan ne olur? Sıkıntıya düşersin. Biz bunu ortadan kaldırmak için ne yapacağız? Hiç, e, böyle lamicimiye kalmadan hepsini tamamlayacağız. Bakın şimdi ufak bir nitelendirme yapalım. Buradaki kimya ve elektrik kısmını zaten biz biliyoruz. Nereden biliyoruz? Elektrokimya diğer ismiyle yazalım şöyle. Burası elektrokimya. Burayı da halledeceğiz. Sıkıntı yok. Burayla ilgili zaten bol miktarda soru çözdük. Bizim için önemli olan kısım şuradaki kısım bakın. Enerji olan değil, şurası. Yani burası nere? Karbon kimyasına giriş ve organik bileşikler. Karbon kimyasına girişte biz burada temel organik kimyayı öğreniyoruz. Burada da ileri düzey Organik kimyanın temellerini atıyoruz. Yine tam olarak öğrenmiyoruz. Ne yapıyoruz? Aldehit, keton, ester, eter, alkol, bunların sadece belirli miktarda tanımayı, ne işe yarar, nasıl elde edilir ya da birbirleriyle reaksiyon haline girdiğinde neleri ortaya çıkartır, bunları öğreneceğiz zaten. Birkaç tane zor soru tarzları oluyor. Bunları da birlikte halledeceğiz ve tamamen organik kimyayı noktalamış olacağız. Ve ben bunu bu yaz içerisinde ne yapmayı planlıyorum? Bitirmeyi planlıyorum. Tabii sizin de desteğinizle. Gerçi şu an izlenmeler çok düşük. Muhtemelen bu da çok düşük bir izlenmeye sahip olacak. Ama illaki hani sonraya da kalacak. O yüzden bu ufak bir tanıtım olsun. Sonrasında hiç buraları değerlendirmeden direkt ne yaparız? Gümbür gümbür bir gireriz organik kimyaya. Sonra bitirir çıkarız. Hani ben yarım iş sevmem. Siz de eğer beğenirseniz ve izlenirse neden devamını getirmeyelim? Çünkü ben cidden organik kimyayı inanılmaz seviyorum. Çok dehşet güzel geliyor bana. Nedenini bilmediğim bir şekilde. Şimdi fazla boş yapmadan isterseniz şu organik kimyanın kısımlarını bir tanıyalım. Bakın, karbon kimyasına giriş. Burada ne yapıyoruz biz? Organik kimyaya giriş dersini alıyoruz. Yani ne var? Formül bulma, anorganik organik bileşikler, sonra birbirleri arasında kütlece yüzde birleşim oranları ya da birbirleriyle reaksiyon halinde verdiği e, ürünlerden formül bulma gibi gibi gibi. Bunları e, bize önerilen süre otuz altı saat olarak verilmiş. Ama ben bunu yanılmıyorsam on on beş dakikalık videolarda beş altı derste anlatırım. Sonrasında ne olacak? Bakın. Sonra bunların konu anlatımı olduktan sonra direkt ben size test çözeceğim. Testi nereden çözeceğiz? Endemik. Sonra bu üç adımdan güzel soruları seçeceğim. üç adım, sonra üç adım denemeler, ardından tekrar testleri, sonra kazanım testleri. Bunların hepsini nitelendirip, inceleyip güzel sorularını seçip size çözeceğim. Birlikte çözeceğiz bunları ve en önemli yayınlardan biri olan üç dört beş yayınları ve karekökten güzel soruları çözüp ne yapacağız? Birlikte e, konuyu pekiştirmiş olacağız. üç dört beşin burada nelerini de kullanacağız aynı zamanda? Deneme içerisinde sorulmuş soruları da kullanacağız. Bu yüzden sınav ayarına en yakın formu tutmaya çalışıyoruz. Biz sizden şunu istemiyoruz. Organik kimyayı çocuk yalasın, yutsun, e, mükemmel, üst düzey yapsın. Sanki laboratuvara bıraktığımızda organik bileşik üretecek seviyeye gelsin istemiyoruz. Bizim istediğimiz şey şu. Sana bir formül verecek. En basit örneği C üç H beş O H mesela. Bunu gördüğünde ne olduğunu bilsin gibi. Hani temel prensipte, mantıkta ne olacak? Bu olacak diyeceğiz. Tabii siz böyle demeyin. Şurası iki olacak. C iki H beş O H. <laughs> Heyecanlandım. Yani kısacası bunu tanımayı ve bunun reaksiyonlarını öğreneceğiz biz. Şu konu zaten buradan soru gelir gelmez gelse de ne olur biliyor musunuz? Sözel ve kültür sorusu olur. Herkesin yaptığı bir soru olur. Umarım gelmez. Hani bilgiye dayalı bir soru olmaz. Şimdi gelin öğretim programında bir konu indeksini inceleyelim. Bakın. Şimdi burada konuyu nitelendirirken şeye sabit kalmak çok önemli. Buradaki öğretim programına. Çünkü mesela bak ne demiş? Organik bileşik kavramının tarihsel gelişimi ve özellikleri. Mesela ben her videonun başına ve açıklama kısmına bunun hangi kazanıma ait olduğunu yazacağım zaten. Aynı okuldaki dersi görmüş gibi olacaksınız. Yani okulda ne yapıldıysa aynısını ben de size burada ne yapacağım? Göstereceğim. Mesela diğeri de basit formül ve molekül formülüymüş. Bunu bir videoda anlatacağız. En sonda bunların testini çözeceğiz. Testleri de sınıflandıracağız. Ne yapabiliriz mesela? Demir test, zümrüt test, altın test, elmas test. Aynı bunlar gibi yapıp zorluk seviyesini düzenleyerek sizin karşınıza sunmayı planlıyorum. En temel özellik bu. Şimdi buradaki öğretim programı bizim şuralar önemli. Bakın. Diyor ki oktetin aşıldığı moleküller kapsam dışıdır. Yani diyor ki bu oktetini tamamlayan ya da tamamlamayan ya da bunun üstüne ek bir Lewis gösterimi alan yapılar bizim için nedir? Kavram dışıdır, kapsam dışıdır. Yani gösterilmez. Hani ben gelip burada bunu size anlatsam da hiçbir işe yaramayacak. Eğer üniversitede bununla ilgili bir bölüm okursanız zaten göreceksiniz. Sınavda çıkmayan bir şeyi ben size ne kadar verirsem ya da diğer YouTube kanalları ya da öğretmenleriniz M E B kitapları ne kadar verirse bu bilgi fazlalığı sizin kafanızı o kadar karıştırır. O yüzden ne yapıyoruz? Bilgiyi minimumda tutup bilgiyi değerlendirmeyi maksimuma çıkarmaya çalışıyoruz. Bu süreçte de zaten temel kapsam ve hedefimiz bu olacak. Mesela neymiş? Hibrit ve molekül geometrisi. Buradan yapacağız. Animasyon, simülasyon. Bunların hepsini ben Milli Eğitim Bakanlığı'nın kitap e, kısmından da bulup size göstereceğim. Hani algılayabildiğimiz en üst düzeyde algılanmasını sağlamaya çalışacağım. Ardından organiklere geçeceğiz. İlk basamakta hidrokarbonları bitireceğiz. Alkan, alken, alkin. Ardından ne yapacağız? Bunların izomerliklerini konuşacağız ki en sıkıntılı kısım burasıdır. İzomerlik kısmı zordur birazcık. Cis ve trans izomer, izomerliği. Sonra fonksiyonel gruplara geçeceğiz. Alkol, eter, bunların hepsini ne yapacağız? Genel kültür formatında öğreneceğiz ve aynı zamanda da kimya ile bağlantısını çözeceğiz. Gerçek hayatla bağdaştırarak. Temel özellik de bu olacak zaten. Ben size sadece temel bir organik kimya anlatmayı düşünmüyorum. Organik kimya ile birlikte yorum yapabilme kabiliyetiniz de artsın. Ya da diyelim ki bir etiketin arkasını aldığınızda ya da önünüze bir şey çıktığında bunu tanıyabilecek forma gelin istiyorum. Ki zaten nerede? Ee, bu da zaten kaçıncı? Yedinci mi ne? Yedi basamakta organik bileşiklerin fonksiyonel gruplar kısmı da bitiyor. Bu şekilde bitireceğiz ve konumuz da tamamlanmış olacak. Kaç video olur bilmiyorum. Şu, şu an hani videoların çekimine başlamadım ya da hani P D F'leri hazırlamadım. Bu arada her videonun sonuna eğer bir sıkıntı gelmezse P D F ekleyeceğim. Siz bu P D F'i isterseniz not olarak alabilirsiniz, isterseniz de sonradan çözmek için alabilirsiniz diyeceğiz. Bunun yanı sıra ne söyleyeceğim? M E B kitabını e, bol miktarda kullanacağız. Ama şeyi, Fen Lisesi'nin M E B kitabından birazcık gitmeyi düşünüyorum. Çünkü hem e, görselleri hem de içeriği daha zengin gibi geldi bana. Diğer kısımda tabii ki e, normal M E B kitabını da kullanacağız. Ama burada temel baz alacağımız şey bizim için Fen Lisesi kitabı olacak. Tabii Fen Lisesi kitabının bazı Fen Lisesi için özel müfredat olan kısımları bizim dahilimize girmiyor. Oraları geçip bize için gerekli olan kısmı alacağız. Mesela en basit örneklerden biri, gelelim hidrokarbonlara geçmiş. Mesela hidrokarbonlara geçtikten sonra bakın ne kadar güzel örnek vermiş. Demiş ki I U P A C isimlendirmelerini bulun. Ne yapacağız biz buraya? Mesela B öncülüne bakıyorum. Ben bunu size nasıl anlatacağım? Arkadaşlar Fen Lisesi'nin hani kitabında bunlar sorulmuş. Bunlar da Ö S Y M paraleli soru şıkkıdır aslında. Ne yapılır? Yukarıya isim verilir, aşağı şıklar verilir. Hangisi olabilir diye sorar. Nasıl isimlendiririz? İlk olarak en uzun zinciri buluruz diyeceğim. bir, iki, üç, dört yapacağız. Ardından dallanmayı yazacağız diye ne yapacağız? Bunları da çözeceğiz. Yani ben şunu istiyorum. Bu videoyu izledikten sonra gidip tekrar M E B kitabını okumanıza ya da M E B kitabını incelemenize gerek kalmasın. Biz bunların hepsini bir video içerisinde tamamlayalım, yapalım.
Hem Ö A B T kısmı için hem Y K S için inanıyorum ki gayet yeterli olacak ve, e, hani dolu dizgin karşınıza çıkabilecek her soruyu çözebilmemizi sağlayacak, e, bir konsept olacağını düşünüyorum. E, isim olarak da şey, hani oynatma listesinde organik yüz bir olarak göreceksiniz arkadaşlar. E, yüz bir derste işlemeyeceğiz ama hani yüz bir klasik, klasik vardır ya yüz birin. Evrim yüz bir, fizik yüz bir, biyoloji yüz bir gibi. Hani burada da organik yüz bir, yani organiği en ince ayrıntısından en gerekli ayrıntısına kadar ne yapacağız? Birlikte öğrenip irdelemiş olacağız diye planlıyorum. Heyecanlıyım. Ee, umarım izlenir. İzlenmese de inanıyorum ki sonraki süreçte zaten izlenecek. Ee, şey konusunu bilmiyorum. Büyük ihtimal onu soracaksınız. Bu üç adım çözümleri nasıl olacak? Silinecek bir şey olacak mı? İnanın onun hakkında benim de pek bir bilgim yok. Ama size şunun teminatını vereyim. üç adım çözümlerini yenileyeceğim. Hani bu özellikle üç adım soru bankası çözümlerini yenileyeceğim. Çünkü orada ciddi anlamda hata yaptığım kısımlar var. En başta gazlar yeniden çekilecek. Ee, sonra koligatif ve, e, çözünürlük kısmı baştan çekilecek. Bunları tamamlayacağız. Böylelikle bir ne yapacağız? Öğretim programını birlikte bitirmiş olacağız diye düşünüyorum. Evet, ufakça ne yapmış olduk böyle? Hani nasıl olacak tanıtımını yapmış olduk ve organik yüz bir playlistimizin de ilk videosunu çekmiş olduk. Umut ediyorum ki bu videodan sonraki kısımlar konu anlatımı, e, tadında ve, e, normal müfredat sırasında olur ve birlikte tamamlarız. Düşüneyim başka bir şey diyeceğim mi? Demeyeceğim herhalde. Ee, o zaman kendinize çok çok iyi bakıyorsunuz. Hoşça kalıyorsunuz ve organik kimyada kalıyorsunuz. Birlikte hallediyoruz. Tabii ki mezun olanlar hariç. Yani şey, artık üniversiteye gidecek olanlar inşallah hepimiz. Ee, ne yapacağız? Artık diğer alt devreyle devam edeceğiz. on birinci sınıflar ya da on ikiye geçen sınıflarla devam edeceğiz. Bunların diğer kısımları da gelecek. Elimden geldiğince bütün videolarını çekmeye çalışacağım. Evet, teşekkürler izlediğiniz için. O zaman diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.